Başka bir şey sormak isterseniz ben buradayım.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, bu ne, ne nedir?
Soyut.
Hmm. Yani?
Yani e, genel anlamıyla doğada var olan gerçek nesneleri betimlemek yerine biçimleri ve renkleri temsili olmayan veya öznel kullanımları ile yapılan sanat.
Hmm. Yani kafana göre takılmak kısaca yani.
Yani öyle de denebilir. Ama bu satıldı.
Yani bu biraz küçük zaten. Ee, ne kadara satıldı ayıptır sorması?
yirmi bin dolar.
Hmm.
Yani ebatlarından daha çok farklı değişkenlikler gösteriyor sanat eserlerinin fiyatları. Siz orijinal bir şey aradığınıza emin misiniz? Yani burası galeri.
Bakınıyorum.
Tamam, siz bakının, ben ihtiyacınız olursa buralardayım. Annen nerede?
Dışarıda hava alıyor. Sonunda biraz rahatladı.
Tam vaktinde. O sinirle şunu görse içinden geçerdi. E, tipine baksana. Tipine bakmadan resim almaya gelmiş. Kır hocan ya.
Hakan sessiz ol, duyacak şimdi. Ben ilgilenirim.
Ya bırak bırak. O bakar gider zaten, bir şey almaz o.
Merhabalar. Ee, Beste, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Oo merhaba. Ee, siz Aslı yengemin ablasısınız. Mahmut ben. Ee, ben Mehmet'in uzaktan bir akrabasıyım. Ee, daha geçenlerde ablama iftara gelmişlerdi. Ee, beraber belki bahsetmiştir.
Ha, evet, evet e, memnun oldum.
Ben de.
Bak e, misafirimiz yabancı değilmiş. Mehmet'in uzaktan akrabasıymış. Tanıştırayım size, eşim Hakan.
Öyle mi? Şaşırmadım.
Nasıl?
Memnun oldum.
Ben de.
Nereye kayboldun kız sen? Ha? Bana bak. Sen mi açtın yoksa kapıyı?
Keşke. Keşke ilk benim aklıma gelseydi de ben açsaydım. Fena mı oldu? Defoldu gitti işte.
Karnında çocuğuyla Mehmet o kızı asla bırakmaz.
Hiç o kadar emin olma. Duymadın mı? Herkesten gizli bebeği aldırmaya gitmiş. Hem nereden biliyorsun? Belki de halam açtı kapıyı. Mehmet ona yüklenmesin diye suçlu arıyor.
He vallahi. Seher bu. Her türlü tilkilik beklenir.
Ee, buyurun ben size yardımcı olayım.
Tam size seslenecektim. <laughs> Kalbimi okudunuz vallahi. Ee, ben işin içinden çıkamadım. Ee, bir bilene danışayım diyorum.
E, tabii buyurun, nasıl bir şey arıyordunuz?
Ya vallahi işin aslı ben Aslı yengeme bir jest yapma derdindeyim. Ablamlar da gerildi biraz. Yani bir bozuldu. Ya ister istemez kalbini kırdık sanırım. E, yarım elma gönül alma derler. E, biz de nasıl bir yarım elma yapabiliriz diye düşündük. E, vallahi sosyal medyasından sizi gördüm. E, annesinin galerisine geleyim dedim. Buradan bir şey alayım. Hem yabancıya gitmesin hem de onun zevkini en iyi siz bilirsiniz herhalde.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Ee, yani ben Aslı'nın zevkini çok iyi bilirim ama daha yeni evlerine geçmediler. O yüzden hangisi nasıl uygun olur bilemedim açıkçası.
Ee, yeni eve başka bir şey alırız. Şimdikine bakalım. <laughs> Ne olacak?
Aklınızda bir limit var mı?
Ee, yok yani yengemin hoşuna gitsin yeter.
Hmm. Ben açıkçası şu iki işi çok beğeniyorum. Yani bu daha çok benim zevkime uygun. Bunu da Aslı beğenir.
Vallahi ben de bunu daha çok beğendim de. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Bana fark etmez.
E, hayatım o yirmi beş bin dolar. Yani daha ekonomik bir şeyler mi göstersek? Ya hediye sonuçta. Zorlamayalım beyefendiyi.
E, isterseniz başka...
İkisini de saralım. E, buyurun. E, hesap numarasını buraya yollarsanız sevinirim. Havaleye geçeriz. E, yalnız yengemin haberi olmasın.
Tabii tabii merak etmeyin. E, peki gönderimi nasıl yapalım? Siz gelir misiniz, biz size mi gönderelim?
Vallahi bilemedim ki ani oldu. E, haberleşiriz diyelim. Olur mu?
Olur, tamam. Çok memnun oldum, hoşça kalın.
Ben de iyi günler.
Ekmek sardırır gibi sarın dedi adam. Allah'ım sen kimlere para veriyorsun ya? Tam kırayım ama para bende abisi.
Ne kadar ayıp söylediğin şey Hakan. Bence gayet de sempatikti.
Ya parayı görünce sempatik mi oldu yani? Neyse şaka şaka. Yani bunu da kıskanacak halim yok.
Yani. Neyse ben annemin yanına gideceğim. Aslı'yı merak ediyorum. Belki bir haber almıştır. Görüşürüz sonra.
Tamam git canım sen. Haber verirsin.